Bisiklet sürmeye başladıktan kısa süre sonra kolayca hızlanabildiğiniz bir spor dalı. İlerleme kaydetmek genellikle daha kolay. Bu sebeple de bisiklet süren arkadaşlar çok çabuk şekilde ortalama hızlarını ve sürdükleri mesafeleri arttırmaya başlıyorlar. Bunun sonrasında yeterli altyapıya sahip olmadıkları için ya sıkılıyorlar ya sakatlık yaşıyorlar ya da bir şekilde sürantrene oldukları için bisiklet sporundan uzaklaşmak zorunda kalıyorlar. Bundan korunmak için yapmanız gereken kendinizi frenlemek, acele etmeden iyi bir altyapı kurmaya çalışmak. Başlangıçta nabzınızı takip ederek yapabilirsiniz. İlla ki powermetre ya da çok üst model bisiklet bilgisayarlarına ihtiyacınız yok. Akıllı saatleri kullanabilirsiniz, telefonunuza bağlanan nabız bantlarını kullanabilirsiniz. Sabırlı olmalı, mesafeleri ve hızınızı yavaş yavaş arttırmalısınız. Mümkünse haftada bir tane uzun sürüş yapmak yerine 4-5 tane kısa kısa sürüşler yapmayı tercih etmelisiniz. Performansınızı arttırmak için verdiğim ipuçlarını bağlantıdaki videoda bulabilirsiniz.